Kanalıma hoş geldiniz. Cam çaydanlıkta çayı nasıl demliyorum onu göstereceğim. Hem de cam çaydanlık nasıl, kullanışı nasıl, o konuda bir video yapmak istedim. Öncelikle çaydanlığımıza su koyuyoruz altına ve ocağı açıyoruz. Kettle'da, çaycıda, diğer çaycıda suyu kaynatmıştım. O sudan koyuyorum. Acele yapacaksanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da altını kaynatıp bekleyeceksiniz. İki kişi içeceğimiz için tam doldurmadım ve fazla doldurduğumuzda ağızdan çıkabilir. Gagadan biraz attırabilir. Çünkü o gaga kısmını biraz aşağıda yaptılar. Onu doğru görmedim. 2 kaşık atıyorum. Benim kaşığım biraz büyük. Evet, çayı üstüne attım. Önce çay koymadım. Sonradan çayı attım. Ve demlenmeye bırakacağım. Alttaki su daha kaynamadı. Kaynayacak. Hem kaynama devam ederken bir taraftan da demlenmiş oluyor. Alttaki suyu kullanmış olsam da yine de yeni su ilave etmek zorunda kalıyoruz zaten. O şekilde kaynadı ve yaklaşık 20 dakika demleme, ideal bir demleme süresidir. Evet, gagasında sorun yok aslında. Biraz alışkanlık fırlatacağını düşünmeden hareket ettim. Daha yeni kullanıyorum bunu. O yüzden biraz suyu döktüm ama gagasından damlatmıyor. Ben onu çok merak etmiştim. Damlatsa hiç güzel olmuyor.
Niye gölgeli?
Kullanışı çok zor oluyor.
Bu taraftan çek, gölge olur.
Bu şekilde demlenmesi güzel. Görüntü olarak güzel dem aldı. Onu da görüyoruz böyle. İçiminde de güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi eşimle beraber çay içmek için 2 tane dolduruyorum ve içeceğiz. Gayet güzel olduğunu görüyorum. Yorumda yazarım. Eğer olumsuz bir etki oluyorsa onu yazarım. Biraz çabuk soğuyacağını düşünüyorum. Tabanı olmadığı için ocaktan indirmemenizi tavsiye ederim. Ben şimdilik aceleden getirdim, içeceğiz. Eğer soğumadan önce ısıtırız. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.